Herkese merhabalar. Bu sunumun amacı diş hekimliği eğitiminde kalite ve akreditasyon süreçleri nelerdir? Kısaca bu konulara değinmek ve Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin akreditasyon süreçleri hakkında sizlere bilgi vermektir. Yükseköğretimde kalite güvencesi sistemi, yükseköğretim kurumlarının eğitim-öğretim, araştırma ve toplumsal katkı faaliyetleri ile idari hizmetlerinin iç ve dış kalite güvencesi ve akreditasyon süreçlerini planlama ve uygulama esaslarının tümünü kapsar. Üniversiteler için rekabet edebilmenin zorunlu unsurlarından biri de kalite kültürünü oluşturmaktır. Üniversitelerde oluşturulan uygun kalite kültürü, üniversitenin itibarını ve üniversiteye olan güveni artırmaktadır. Yükseköğretimde kalite güvencesi kültürü, üniversitelerde kaliteyi kalıcı bir şekilde yükseltmeyi hedefleyen ve bu hedefi gerçekleştirirken kurumdaki değer ve beklentiler doğrultusunda kalite çalışmalarının koordine edilmesini sağlayan kurum kültürüdür. Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak kalite güvencesi politikamız, liderlik, yönetim ve kalite, eğitim öğretim, araştırma geliştirme ve toplumsal katkı başlıklı ana hedeflere ulaşmakta kalite güvence süreçlerini akademik ve idari birimlerde işletmektir. Akreditasyon terimini tanımlayacak olursak, bir akreditasyon kuruluşu tarafından belirli bir alanda önceden belirlenmiş olan akademik ve alana özgü standartların bir yükseköğretim programı tarafından karşılanıp karşılanmadığını ölçen değerlendirme ve dış kalite güvence süreci olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de akreditasyon kuruluşlarının yetkilendirme ve tanınma faaliyetlerinden Yükseköğretim Kalite Kurulu yani YÖKAK sorumludur. Fakültemizdeki akreditasyon çalışmalarından bahsedecek olursak, fakültemizin temel hedeflerinden birinin ulusal gereksinimler göz önüne alınarak uluslararası standartlarda çağdaş bir eğitim modeli oluşturmak amacıyla yola çıkan program akreditasyonunu sağlamak olduğunu söyleyebiliriz. Bu amaçla fakültemiz dekanlığınca güncel diş hekimliği programları standartları çerçevesinde akredite olmak üzere Ulusal Diş Hekimliği Eğitimi Programları Akreditasyon Kurulu'na başvuru yapılacağının açıklanmasından hemen sonra 24 Mayıs 2019 tarihinde Akreditasyon ve Özdeğerlendirme Komitesi kurulmuştur ve 3 Şubat 2020 tarihinde de fakültemiz dekanlığınca DEPAT'a akreditasyon başvurusu yapılmıştır.
22 Temmuz 2020 tarihinde UDEPAK tarafından yapılan bilgilendirme toplantısına fakültemiz dekanı Profesör Doktor Kahraman Güngör ile beraber tüm komite üyeleri katılım sağlamıştır. Ardından Akreditasyon ve Özdeğerlendirme Komitesi fakültemiz bölümleri ve idari yapısı göz önünde bulundurularak ve temel bilimler, klinik bilimler, idari personel, öğrenci katılımı ile birlikte 18 Ağustos 2020 tarihinde revize edilmiştir. Görselde hem akademik hem idari hem de öğrenci temsilcilerinden oluşan güncel Akreditasyon ve Özdeğerlendirme Komitesi'ni görmekteyiz. Bu komite mezuniyet öncesi ulusal akreditasyon standartlarını incelemiş, her standart ile ilgili olarak fakültemizin mevcut durumunu araştırmış, her standart için toplantılar düzenlemiş ve saptanan eksiklikleri ortaya koymuş, eksik görülen noktaları yönetim ile paylaşmış ve Diş Hekimliği Eğitimi Programları Akreditasyon Derneği'nin Mezuniyet Öncesi Diş Hekimliği Eğitimi Programı Öz Değerlendirme Raporu hazırlama kılavuzu ışığında Öz Değerlendirme Raporu yazım sürecine başlamıştır. İlgili raporun hazırlanma aşamasında Akreditasyon ve Özdeğerlendirme Komitesi alt çalışma grupları oluşturmuştur. Raporda tüm temel standartlar ve gelişim standartları ile ilgili güncel durum hakkında bilgi aktarılmış ve bu bilgiler belgelerle desteklenmiştir. Öğretim üyeleri, lisans ve lisansüstü öğrenciler gönüllülük esasına dayalı olmak üzere toplantılara çağrılmış ve böylece her seviyeden akademik personelin çalışmalara katılımları sağlanmıştır. Raporda kullanılan veriler Diş Hekimliği Fakültesi Dekanlığı, Fakülte Kalite Ekibi, Özlük İşleri Birimi, Öğrenci İşleri Birimi, Eğitim Komisyonu ve diğer ilgili komisyon arşivlerinden elde edilmiştir. Yapılan tüm bu çalışmaların sonunda 21 Ekim 2020 tarihinde Gazi Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Mezuniyet Öncesi Eğitim Programı 2020 Öz Değerlendirme Raporu ve ekleri Diş Hekimleri Eğitim Programları Akreditasyon Derneği'ne sunulmuştur. Sunulan raporun ön kontrol listesi aracılığıyla ön değerlendirmesi yapılmış ve belirlenen eksiklikler tamamlanarak DEPAT Sekreterliğine 10 Aralık 2020 tarihinde tekrar gönderilmiştir. Kurum Özdeğerlendirme Raporumuz, Diş Hekimliği Eğitimi Programı Akreditasyon Başvurusu ve Değerlendirme Esasları Yönergesi ve Özdeğerlendirme Raporunu Değerlendirme Kılavuzu kurallarına uygun olarak değerlendirilmiş ve UDEPAK panelinde görüşülmüştür. Alınan karar DEPAT Yönetim Kurulu'nun 6 Nisan 2021 tarihli toplantısında onaylanmıştır.
Fakültemiz için verilmiş olan kararda ilgili raporda en fazla bir yıl içinde düzeltilebilecek eksikler olduğu ve özdeğerlendirme raporuna ek bir rapor hazırlanması gerektiği bildirilmiştir. Fakültemiz yönetimi ve Akreditasyon ve Özdeğerlendirme Komitesi tarafından belirlenen eksiklikler tamamlanarak hazırlanan ek rapor 14 Aralık 2021 tarihinde ilgili kuruma tekrar gönderilmiştir. Fakültemizin akreditasyon süreçlerini özetler nitelikteki sunumu dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.